Gas up, show me what you got.
Doro, the Chief.
Check that shit out, Walter.
Güzelleşiyor yıldızlar, lakin göremiyorum net değil ya. Kaçıp toz olursan ne yapacağım kim bilir. Güzelleşiyor yıldızlar, lakin göremiyorum net değil ya. Kaçıp toz olursan ne yapacağım kim bilir. Kalabalık olabilir kulisim, hatırlamam ne isim ne de soy isim. Çek çek sal yanında da henisi. Tam beş kişi basıyorum kafeini. Kaldırıyorum kadehi sana, Dompileri verin agama. Mühimmat yok hazır teşkilat, yaptık teslimat. Yaptık teslimat. Bana, bana, bana şu resmiyat, düşünmekten yiyeceğim kafayı bak. Kovalıyorum yetmiyor sana, saat beş ve aklımdasın hala. Güzelleşiyor yıldızlar, lakin göremiyorum ne değil ya. Kaçıp toz olursan ne yapacağım kim bilir. Güzelleşiyor yıldızlar, lakin göremiyorum ne değil ya. Kaçıp toz olursan ne yapacağım kim bilir. Yerinde değil aklım yerindeydi, deyim yerindeyse action istemiştim. Kuralı değiştir oluştur çelişki, senin gelişim barın gelişi. Emin değilim emin değildim, hiç kelimeleri doğru yere koyamadım. Kendimi tam ifade edemedim, yolundaydım umurumda değildi. Fark ettim yok iş, sana bilakis istemedim sorunun cevabı hayırdı, bu sefer evet olmamıştı hiç. Güzelleşiyor yıldızlar, lakin göremiyorum net değil ya. Kaçıp toz olursan ne yapacağım kim bilir. Güzelleşiyor yıldızlar, lakin göremiyorum net değil ya. Kaçıp toz olursan ne yapacağım kim bilir.